Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bakalım tarotumuz ne söyleyecek keyfinizle alakalı olarak. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Ek desteğiyle sonra, sonra ayrıntısına bakacağız. Bu bir genel açılım. Bütün akrepler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Hadi bakalım. Sevgili akrepler. Bu arada doğum günlerinizi kutluyorum. Ee, halen akrepteyiz. Nice nice mutlu yıllara. Tılsım beşlisi kapı enerjimiz. Kapı enerjisi ne demek? Kanalı bir süredir takip edenler varsa biliyorlar. Ee, hepsine çıkan temel enerji. Ee, enerjiniz biraz düşük olabilir ya da sizin dışınızda gelişen bazı olaylar olabilir. Ee, o biraz e, maddi anlamda beklenen sonuçların alınmadığını gösterdiği gibi iç dünyamızda da bazı özgüvensizlikler yaşadığımızın işareti olabilir. Şöyle bir genel olarak bakıyorum. Biraz sıkılmışa benziyorsunuz. Sizin enerjiniz şurası. Şurası yakın geçmiş, burası şu anki enerji. Bir dinlenme anındasınız. Normal çünkü e, Akrep ve Boğa burcunda iki tane çok önemli tutulma oldu ve bunlar peş peşe oldu on beş gün arayla ve bunların etkileri devam edeceğe benziyor. Yani en fazla akrepler ve tabii ki boğalar etkilendi. Yorgun olmanız normal. Ortaya karışık bir enerji var. Şöyle bir özetleyeyim, sonra da ayrıntısına bakalım. Yakın, pardon. Yakın geçmişte kupa dörtlüsü, değnek sekizlisi ve kılıç um, kralı. Şu anki durumunuz denge, kılıç dörtlüsü, kupa yedilisi. Sizin kendi enerjinizde kılıç sekizlisi, değnek beşlisi ve e, budala kartı. Yakın geçmişiniz diyor ki e, hiç beklemediğiniz bir anda bir haberleşme sizden gitmiş olabilir, karşı taraftan size gelmiş olabilir ve küt diye her şeyi böyle çok tak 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 bitirmiş de olabilir, çok ciddi bir seviyeye sokmuş da olabilir ki ben bittiği görüşünde değilim. Biraz karşı taraf neye uğradığını şaşırmış olabilir. Ee, ya sen bu moddasın da uzun zamandır. Hadi bakalım gel bakalım bir dökül bakalım. Sen, senin derdin ne, ne istiyorsun? Ne kadar buradasın? Ne kadar bu ilişkinin içerisindesin? Ne kadar etkileşimdeyiz? Ben de bileyim yoluma gideyim imajı. Sizden karşı tarafa gitmiş olabilir, karşı taraftan size gelmiş olabilir. Buna mukabil şu anki enerji sanki biraz kılıç kralı biraz e, karşı tarafı sarsmışa benziyor ki bir, bir denge arayışı var. Neyi nasıl yapacağım, nasıl toparlayacağım? Ama bu böyle yüz yıllık bir yalnızlık, yüz yıllık bir uyku gibi. Yani şuradaki moddan çıkabilmek çok kolay değil. Çünkü kafa karışık. Sizin kadar merak ediyorum ek deste ne getirecek ama E, bu bana kalırsa şuradaki enerji. Yani ben şurayı biraz buradan ayırıyorum gibi. Karşı taraf olabilir, siz olabilirsiniz. Dediğim gibi kendinize göre anlamlandırın. Ne yapacağını bilemeyen bir insanın enerjisi var burada. Sizin enerjinize baktığımda işte buna mukabil bu karışıklık, ne olacağı, ne biteceği, bekleme, bekleme, bekleme modu, inanılmaz bir ağır bekleme var burada. Benim bile canım sıkıldı ki e, herhalde tez canlı biriyim ben de, artık ona karar verdim. Bunun getirdiği e, sorgularla, şimdi nedir, iletişime geçmek isteriz birileriyle ama o iletişimi kuramayız değil mi? Ne olur? İçimize patlarız. Yani her şeyin başı aslında konuşmak, iletişime geçmek. Sizde de bir içe patlama durumu var ama artık kendinizi biraz bu şeyden, yüklerden arındıracağı benziyorsunuz. Ne olacağı varsa olsun. Risk alıyorsunuz ama neye doğru o riski alıyorsunuz göreceğiz bakalım. Kupa dörtlüsü diyelim ve başlayalım. Kupa onlusu, güneş kartı, kupa üçlüsü kartı. Fevkalade. Biri hayatının şansını, hayatının kısmetini, hayatının aşkını kaçırıyor. Sizseniz uyanın derim. <laughs> Yani orada kupa onlusu, güneş ve kupa üçlüsünün gelmesi ne demek biliyor musunuz? Resmen kupa dörtlüsü ona uzatılan, yukarıdan Allah tarafından zembille uzatılan büyük bir fırsatı geriye çeviriyor. Everything for a reason. Yani bunda da bir sebep, bir hayır vardır elbette ama e, orada çok büyük bir kısmet geri tepilmişe benziyor. Değnek sekizlisine bakalım. Değnek dokuzlusu, değnek üçlüsü ve değnek ası. Dört tane değnek kartı çok nadir olur. Şimdi değnek kartları ateş enerjisidir, çabuk enerjilerdir, istektir, arzudur. Evet, birileri dürtüyor, diyor ki ya senin bu savunma mekanizman, senin bu bekleyişin nereye kadar? Gel bakalım eteğindeki taşları dök. Yani birileri dürtüyor. Sende bir iş var mı yok mu? Bu, bu ilişkinin ateşini yakar mıyız yakamaz mıyız? Sen ne istiyorsun? Ee, diyen bir enerji. Yani şuradaki enerjinin karşısındaki enerji. Kılıç Kralı'na bakalım şimdi. Savaş arabası, son hüküm, Kılıç Prensi. Kılıç Kralı'nın ne istediği açık. Ee, ben sonuca varmak istiyorum. Artık son hüküm, yani bir şeyler açığa çıksın, bir aydınlanma olsun ve bunu da hızlandırmışa benziyor. Tahmin ettiğim gibi şu üst tarafta beni şaşırtan hiçbir şey yok. Şimdi gelelim denge kartına, aşağıdaki şu anki enerjiye. Tılsım dörtlüsü, dünya kartı ve tılsım altılısı kartı. Bir dörtlü kartı daha aldınız. Dörtlü kartlar zorlu kartlardır. Bıkkın kartlardır. Ne, ne olacağını belli etmeyen cinsten olan kartlardır. Ee, Kılıç Kralı bu iletişime geçme sürecinde eğer karşı taraftan yeterince e, Açıklık göremediyse, berraklık göremediyse ben artık bu defteri kapatıyorum demiş olabilir. Ya da çok açık bir ultimatom, ben bu çarkın bir döngüsünü kapatacağım. Yepyeni bir döngü. Ha bu döngü seninle mi olur, sensiz mi olur? Bunu zaman gösterecek. Ama ben verdiğim, kendimden verdiğim şeylerin karşılığını almak istiyorum. Bu böyle ya, bir ilişkiyse karşılıklı devam etmek durumunda der gibi. Kılıç dörtlüsü, değnek yedilisi, kılıç ikilisi ve tılsım beşlisi. Hadi bakalım, bu kartı bekliyordum ben. Evet, yani şu yukarıdaki kupa dörtlüsü bir loser modunda. Yani kaybedenler kulübüne hoş geldiniz. Hayatında ne olup bitiyor bilmiyorum. Ama zor bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Sizinle ilgilenmediği anlamına gelmesin. Eğer bu sizseniz, karşı taraf akrep için izliyorsa, akrebin sizinle ilgilenmediği anlamına gelmesin. Orada bambaşka şeyler oluyor. Bu garip caz büyük bir iyileşmenin eşiğinde. Kupa yedilisine bakalım şimdi. Tılsım yedilisi, tılsım kralı ve tekrar kılıç dörtlüsü. Bu kafa karışıklığı devam edecek. Yani çünkü şey deriz ya biz, daha doğrusu İngilizce'de bir deyim var. Uh, have lots on my plate. Plate. E, işim başımdan aşkın deriz ya. Yani yapacağım çok şey var. Burada da böyle bir resim. Yani gönül ister ki senin arzu ettiğin bir şeyi sana sunabileyim ama benim şu an işim, derdim başımdan aşkın. E, maddi anlamda sıkıntılar olabilir, iş hayatında zorlu bir süreç geçiriyor olabilir. Ama bir taraftan da sanki bu ilişkiye de yatırım yapmak istiyor gibi. Çok ser verip sır vermedi bu kupa dörtlüsü modundaki kişicağız. E, keşke daha fazla bilgi verebilseydim ama oradaki o sıkılganlığın, o sessiz kalmanın sebebi ne ya da duyguları ne açık etmiyor. Kapattıkça kapattı kendini. Geliyoruz şimdi size kılıç sekizlisi neden orada? Değnek onlusu, yıkılan kule ve kupa altılısı. Belli ki arkadaşlar bu sıkılgan, kendini açmayan taraf sizsiniz. Küçük bir yüzde, çünkü orayla bağlantılı okuyacağım. Ee, bu sabotaj halinden, kendini sabote etme halinden sizi bir e, deprem çıkaracak gibi ve galiba göreceksiniz bu hayatınızdaki kişinin kıymetini. Deprem dediğim gerçek anlamıyla bir deprem olarak anlaşılmasın. Yani sizi şok eden, sizi şaşırtan bir gelişme yaşayabilirsiniz. Bu gördüğünüz bir rüya bile olabilir. Sizi kendinize döndürecek, aradığınız soruların cevabını size sunacak, size ışık tutacak bir değişim bekleyin. Ya da onu geçiriyorsunuz. Değnek beşlisine şimdi bakalım. Değnek sekizlisi, değnek, e, tılsım dokuzlusu ve kılıç sekizlisi. Bakın nasıl değnek sekizlisi yukarıdaydı. Evet, yani size iletişim gelmiş, kendine çok özgüvenli olan bir enerji.
Sizi açmaya da çalışmış e, ama siz sabote etmişe benziyorsunuz bu güzelim enerjiyi. Ama galiba çıkacaksınız bu moddan. Bakalım. Şimdi bu kilit budala kartına bakıyoruz. Büyücü kartı, kupa ikilisi kartı, ölüm kartı. Wow. Hadi hayırlısı. Şimdi öyle bir kartla kapattınız ki orayı, ölümü. Onu ben bitiş ve başlangıç olarak yorumlayacağım. Çünkü budalanın üzerine büyücü kartını aldınız, kupa ikilisini aldınız ve ölümü aldınız. Ee, gözünüz aydın. Yani dediğim gibi eğer karşı tarafta bu kapanan modda olan artık bitiriyor süreci, risk alacak size doğru. Sizseniz kendini kapatan, bu güzel enerjiyi görmezden gelen ya da başından beri idrak etmemekte direten e, bir, bir şeye maruz kalacaksınız, bir uyanmaya maruz kalacaksınız. Bu nasıl olur? Beni de bilgilendirin, aşağıya yorum bırakın ama e, orada bir kupa ikilisi var. E, büyük bir e, ruh eşi kartıdır. Gözünüz aydın. Tılsım beşlisine bakalım. Biraz tavsiye niteliğinde açılımımızı sonlandıralım. Budala kartı geldi tekrar. Kupa ası geldi. Wow, aşıklar. Şu an titredim. Hakikaten destenin dibinde de kupa şövalyesi. Çok enteresan akrepler. İyi ki buradasınız. Sevdim. Bu açılımı çok sevdim. Müthiş bir transformasyon süreci. Bunu böyle bir on beş günlük, yirmi günlük bir şey olduğunu zannetmiyorum ben. Bir süredir devam ediyor belli ki. Şu enerjiden nihayet çıkıyor. Silkelendi. Çok sevindim. Yani böyle bir sonuca varmamıza. Evet, aynı kişi. Yani kartlar çok böyle kendini açmadı açmadı ama size geldiğimizde artık sır sökün devam etti. Bu şeyin de göstergesi. Bir süredir stuck olarak devam eden enerji, o e, kökleşmiş o olumsuz enerji birdenbire çok hızlı şekilde dağılacak. Aşıklar kartını aldınız, kupasını aldınız. Daha ne diyeyim? Kupa ikilisi orada. Çok büyük bir aşkın e, depremi bekliyor sizi. Zaten öyle de olsun. Çok güzel yaşansın. Çok güzel bir enerji var. Hepiniz için en güzelini, en hayırlısını diliyorum. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakın. Şimdi aşağıda bir teşekkür butonu var. Eğer katkıda bulunmak isterseniz onu da tıklayabilirsiniz. Sevgiler, bay bay.